Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta survival oynayacağız. Bugün çok heyecanlıyım. Yıllar sonra tekrardan Minecraft yükledim. Shader falan kurdum. Yeni dünya mı olsun? Yeni dünya olsun bence ismi. Zaten çok fazla bir şey yok. Bonus sandık olsun ama. Yapı oluştur da açık olsun. Şimdi dünya oluşturucusu için kod da Alperz olsun. Yeni dünyayı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çok uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Ya da çok uzun zamandan beri artık video ya da YouTube işiyle ilgilenmiyordum yani uzun zamandan beri. Bu sebeple de çok vaktimi ayıramadım sizlere. Zaten bu sene benim sınav senemdi. Şu anda da üniversite tercihlerini yaptım. Açıklanmasını hala bekliyorum. 20'sine kadar açıklanacağı söyleniyor. O yüzden o sebeple de birazcık heyecanlıyım açıkçası. Minecraft güzel. Her zaman sevdiğimiz bir oyundu. Bunu da zaten her zaman sizlere aktarmak için çabaladım. Minecraft'ı gerçekten çok severiz. Ben hala yıllardan beri eskimeyen 10 numara oyun olarak değerlendiriyorum kendisini. Ve şu dünyaya bak be. Şu dünyaya bak be. Bayılıyorum şu arkadaşlar şu oyuna ya. Survival serimize başladık arkadaşlar şu andan itibaren. Gerçekten çok da heyecanlıyım açıkçası. Umarım güzel olur. Burada bu arada şu ayarı kapatmam lazım. Bir saniye. Kontroller. Oto zıplamayı kapat ha. Oto zıplamaya alışkın değilim. Ki aslında Hexxit serisine başlasam çok daha güzel olabilirdi biliyor musunuz? Hexxit serisine çünkü bayılırım ben. Yıllardan beri de en sevdiğim seridir. Bayılıyorum ya Hexxit'e. Bu arada bu skin ne diyeceksiniz hiç sormayın. Neyse şu an birazcık odun kazalım arkadaşlar. Birazcık gelişelim. Güneş doğuyor mu batıyor mu onu da çözemedim tam olarak ama şöyle bir bakalım etrafa. Dünya çok güzel be. Dünya harbiden çok güzel arkadaşlar. Köpek de bulduk bu arada. Bizi koruyacak güzel canlılar var. Ve biz bu kulluğumuzla beraber ağaç kazmaya devam ediyoruz. Minecraft çok sevdiğim bir oyundu arkadaşlar ya. Yıllardan beri hep severim. Güzel zamanlar. Happy Old Days dediğimiz zamanlar arkadaşlar. Arkada da Minecraft müziği çalıyor. Süper. En sevdiğim müziği de budur bu arada Minecraft'ın. Minecraft'ta iyi ki oynamışım gibi hissediyorum şu an biliyor musunuz? O kadar mutluyum ki. Her şey böyle bitti. Her şeyin sonuna geldik. Ve hala ben Minecraft oynuyorum. O kadar güzel bir his ki arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. İçimde çok güzel hisler barındırıyorum bu oyuna karşı.
O kadar sevinçliyim ki yani. Tamam, güzel bir şekilde ağacımızı kazdık. Şuradan 3 tane de şunu alabilirsek çok güzel olacaktı ama kırmamız gerekecek. Bu arada benim mouse'um bu arada tekliyor arada bir. O yüzden şey değiştirmem gerekecek muhtemelen. Yani şöyle birazcık kazalım.
İlk gün evi sesinizi duyar gibiyim. İlk gün evi herkesin böyledir arkadaşlar. Toprak altında kendini kapatmıştır.
Bizim öyle olmayacak maalesef çünkü artık ilk oynayışım değil bu oyunu. Yıllardan beri oynuyorum ve gerçekten çok deneyim kazandım yani. Experience'ım Minecraft'ta çok üst düzeyde. Gerçi ama 1.19'u bilmiyorum. Gerçekten o yüzden sıfırdan başlıyor gibi dese bu ne lan? Allah! <laughs> Arıymış lan. Oğlum ben en son 1.8'de kaldım. Bu ne lan? Çok farklı. Hala pek geliyorlar mı peşimden? Bir şey göremiyorum. Atlattık galiba. Yok, atlatmamışız. Geliyorlar lan. Suda keseceğiz galiba onları. Su da çok güzel be. Gerçekten şu shader'la Minecraft oynamaya bayılıyorum. Bu ne? Su yosunu. Bunda şey değil mi? Nefes almamız çıktığımız anda dolmuyor. Galiba öyle. Ve burada bir yer buldum ben. Burası neresi abi? Yukarıdan domuz sesi geldi. Neredesin kardeşim? Burada. Tamam, süper. Arkadaşlar öncelikle bizim bir craft yapmamız lazım. Şu ağacı sevmiyorum. Öncelikle bundan şöyle bir tane şey. Sonrasında da şöyle güzel. Balta bunda daha çok mu vuruyordu ondan emin değilim. 9 saldırı vuruyor. Kılıç kaç vuruyor? Evet, kılıçtan daha çok vuruyor balta. O yüzden balta yapmamız daha lehimize. Baltayla vuracağız şunlara bir tane. 3. 3 vuruşta ölüyor galiba. Değil mi? 2. Bakarız oraya da bir dakika. İlk gün evi gerçekten güzel olmalı arkadaşlar. İlk gün yaptığınız ev sizi bir süre götürecek. Bu yüzden bu Minecraft serimizde ilk gün evine ben her zaman çok önem veririm. Şöyle bir de kürek yapmak istiyorum. Taş kürek. Tamam. Güzel. Güzel zamanda doğmuşuz bu arada biz. Tam gece bitişinde doğduk muhtemelen. O yüzden iyi bir seed'e denk geldik bence. Verimli topraklara benziyor arkadaşlar buralar. <laughs> Ne kadar verimli olduğu hakkında pek bir fikrim yok. Düşüyordum, ödüm koptu bu arada.
Açıkçası bir saniye. Şunu şöyle kapatalım da ben saçma sapan düşüşler yapmayayım gene. Tamam, seedlerimiz de var. Şurada deniz kenarındayız zaten. Direkt denize de tarla çekeriz. Güzel abi. Buranın koordinatlarını unutmamız lazım. Koordinatları da F3'ten şöyle alayım ben. Video içerisinde en kötü video kaydından bakar bulurum. Biraz maden yapacağız arkadaşlar video dışında. Minecraft ya. Bayılıyorum bu oyuna arkadaşlar. Birazcık efor göstereceğiz. Belki 20, belki 30 bölümlük bir seri olacak. Hemen bitirmek istemiyorum. Biraz yapı yapmak istiyorum. Üstüne ya her şeyi bitirip ve oyunu tamamen öğrendikten sonra bitirmek istiyorum. Çünkü Ender Dragon'u biliyorsunuz. Gerçekten yani artık değişmiştir belki. Ender Dragon yerine başka şeyler var mı arkadaşlar? Beni de bu konu hakkında bilgilendirirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok uzun zamandan beri Minecraft oynamıyorum. Ve
Minecraft oynadığım zaman da survival oynamıyorum. Açıkçası onu da söylemiş olayım buradan. Survival'ı bayağıdır oynamıyorum yani. En son 6. sınıfta mı ne oynuyordum? Öyle yani gerçekten şu anda üniversiteye geçeceğim yani. Siz hesabını yapın. Bu arada hiçbir beklentim yok kanaldan. Kanal artık Allah'a emanet gidiyor. Yani kanal hakkında hiçbir beklentim yok. Üstüne zaten YouTube kariyerim de yok. Ya bir vlog şeyim var. Kanalı açmayı düşünüyordum. Ama oraya da buraya pek karıştırmam zaten. Burası benim oyun ve social <laughs> şeyim yani. Kendi alanım burası benim. Burayı kimseyi karıştırmak istemiyorum gerçek hayatımda. O yüzden de böyle iyi gibi. Zaten biz bize yeteriz değil mi arkadaşlar? Şunlar da
optimizasyonu bozuyor gibi geliyor da. Şu chat'e de ne geliyor ya sürekli? Değilmiş. Pardon. Oğlum buna ne olmuş lan? Ha tamam. Yo. Ha, tamam. Evet. Buna ne olmuş abi? Buna ne olmuş?
Bu arada arkadaşlarımla da bu seriye devam edebiliriz. Emin değilim. Ona hala karar vermedim ama belli de olmaz açıkçası. Bunlar yosun değil mi? Yosunlar acaba ne yapıyor? Ona bakabiliyor muyduk crafting'de? Sanki crafting'de öyle bir şey bakma şeyi vardı. Yapılara bakma şeysi. Tamam güzel. Ağaçlarımız da var. Kumumuz da var. Güzel abi. Şeker kamışı falan da yetiştirebileceğiz en kötü durumlarda. Tamam her şeyimiz var şu an ya. Bayağı şeker kamışımız da var bakın şu ileride. Şurada görüyorsunuz. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Oyun şu an bizim lehimize işliyor. Ve gece oluyor. İşin sıkıntılı tarafı o ve biz yün ya da iskelet örümcek kesemedik. O bir tık sıkıntı. Onun dışında şu an her şey istediğim gibi gidiyor. Savaşırız ya. İki zombiden ne olabilir? İki jitter click yaparız. Gerçi oyun mekaniği zaten farklı. Üstüne bir daha değişti galiba bu 1.19 serisinde. O yüzden o da beni heyecanlandırıyor açıkçası. Şu an dövüş mekaniğini bir domuzla test edebildim.
O yüzden heyecanlıyım açıkçası. Şöyle 5'e 5'lik mi? Şöyle küçük bir ev yapmak istiyorum.
Şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen böyle olsun. Yanlardan da bu arada çok yüksek yaptık buraya. En yüksek.
Şöyle yanlardan da ne kadar gidelim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gene 6 gitsek iyi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. Tamam, evimiz bu şekilde olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Malız. <laughs> Saymayı da bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. İyi değilim. Ne olur bilgisayarım çökmesin. Gece oldu. Sıçtık. Sıçtık, gece oldu. Bir an önce burayı bitirmem lazım. Bir an önce burayı bitirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa gece zombiler bizi yiyecek. Tam yetti. Süper. Şu kısımları da şöyle kapatırsak hiçbir sorun kalmaz. Ev biraz dandik oldu. İlk gün evi. Yapacak bir şey yok. Odunların hepsini de boka harcadık. Modern, modern ev yapacağız göğe. Gene kare ev yaptık. Neyse, şu anlık bizi idare eder gibi. Şu çok karanlık oldu burası. Bir aydınlatalım şöyle. Tamam. Güzel şöyle şu anlık. Bir yemek yiyelim. Bir crafting dedim mi gene? <laughs> Crafting nerede diyecektim. Korkuttu beni. Hemen şöyle şunları da dizmeye başlayalım. Evin girişi nerede olur? Bence bu tarafta camlar olur. Böyle daha iyi gibi. Buradan giriş yapsak daha worth olur gibi geliyor bana. Tamam, worth. Okey, tamam, böyle daha iyi. Böyle kazalım. Kapıyı buraya yaparız. Kapıyı böyle yaparız bence. Daha iyi olur gibi hem de. Ve hiç canavar yok. Ben barışçılda mı oynuyorum? Hayır. Tamam. Şu an böyle iyi. Keyifler gıcır arkadaşlar şu an bizim. Şimdi önce tepeyi kapatmamız lazım ama ondan önce odunlara birkaç tanesini dönüştürmem lazım. Böyle şunlardan şöyle 4 tane yetiyordu herhalde tam. Hatta fazla bile olurmuş, tamam, emin olduk ona. Bir tane daha ocak yapabilirim aslında ya. Bir yerden bir ses geldi. Korkutucu günler arkadaşlar. İlk günler her zaman korkutucu geçer. Bunu da böyle söylemiş olayım. Bir tane de kapı yapsak yeter gibi. 3 tane veriyor. Güzel, şöyle şurayı kıralım bence. Tamam. Ve şu mouse'u da bir an önce değiştirmem lazım benim. Tekleyince hiç hoşuma gitmiyor. Böyle kazıyormuş gibi oluyor ama kazmıyor. Bir etrafta dolaşsak iyi olur aslında ya. Böyle şurayı da kıralım. Kaçış manevramız olsun. Kapıyı da kapattık mı? Kapatmadık ha.
Hiç şey yok ya. Hiç yaratık yok. Çok garip bir side geldim. Al. Korktum lan oğlum ya. Köpek var. Küçük domuzcuk. Şu an hiç yaratık göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. The Forest'taki gibi mi acaba? Bizi izliyorlar. Sonrasında mı saldıracaklar? Bu saldırıyı planlıyorlar değil mi? Öyle bir şey de düşünmüyorum. Garip yani şu an. Evet tamam. Yüksekliğimiz 3 bu arada değil mi? 3 olmayınca ben fıttırıyorum çünkü ya. 3 olsun abi. Ve burada shift şey yapmak çok zor. Bas çek bas çek. Niye böyle? Bu tepede kalsa okey bu arada, ben tepede olmasını okeyim şu an. Bir kat daha çıkar mıydık? Çıkmazdık bence ya. Tamam şöyle şu an süper oldu bence evimiz de. Süper ya, tamam. Sıkıntı yok şu an. Bunu da F'ye alalım. Heh. Elimizde gezince aydınlatıyor mu? Bu o shader değil mi yoksa? Değil galiba. Allah! Bana bir ses geldi. O ses neydi? Ha, köpekmiş. Hiç duymadığım bir yaratık sesi duydum çünkü az önce. Ve ölüyoruz. Sıçtık. Kaç abi kaç. Yemekleri unuttuk. Yemekleri unuttuk. Yemekleri unuttuk. Kaç. Kaç abi kaç. Yemekleri unuttuk. Yemek yemeyi unuttum ben. Benim canım yok şu an. Ve orada creeper mı var? Yok. Oh. Stresli bir gündü. Stresli bir gece. Ama ilk gün her zaman, ilk seferler her zaman böyle olur arkadaşlar. Bu arada böyle crafting'i de koymayı unutmayalım. Video yarım saat olsun, hiç umurumda değil arkadaşlar. Editleyip size her türlü atmaya çalışacağım. Size değer veriyoruz çünkü arkadaşlar burada bizim içeriklerimizi izleyerek bize destek oluyorsunuz. Bu yüzden sizlere çok müteşekkiriz. Evet. YouTube maceramız böylece başlamış oldu arkadaşlar. Zombiler çok mal geliyor ve ölmüyor. Garip bir mekaniği var şu an şeyin. Ve her tarafımdan zombi geliyor anasını satayım. Niye böyle? Bir tane örümcek göremedik. Yatak yapacaktım oysa ki. Koyun da bulsak yeter bana. Koyun bulmak da kafi şu an benim için. Birazcık gezinelim. Yemeğimiz de var. Şu an bir sıkıntı yok ya arkadaşlar. İyiyiz şu an. İyiydik. Şu ana kadar. Şu ana kadar iyiydik. Şu ana kadar iyiydik abi de. Şu benim La taradık lan resmen. Gel buraya. Aslan parçası gel. Seni bir tokatlayayım ben. Mekaniği çözdüm arkadaşlar, şu an iyi. Tamam. Bana şu an kaç tane daha örümcek lazım? Epey bir örümcek lazım. Bir koyun bulsak iyiydi ya. Ve creeper bulduk. Bam. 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 Sıçtık. Eve dön. Evet, evimizin konumu gerçekten iyi. Tamam. Şu an buna kendim katıldım. Ve benim crafting nerede ha? Ben de diyorum crafting nerede anasını satayım. Oh, çok heyecanlı. Buraya kadar izleyen varsa da ona gerçekten sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bu zombiyi de sizler için, buraya kadar izleyenler için kesiyorum. İlk video için gerçekten boş ve sadetli ve duygusal konuşmalar. Bakalım son videoda bu kadar duygusal konuşacak mıyız arkadaşlar? Umarım sesim de gayet iyi geliyordur. Pek emin değilim ama sesim iyi geliyorsa gerçekten çok iyi. Ve Creeper patladı. Hiç dikkat etmedik. İyi. Free ağaç geldi. Free şey geldi. Pat. İşte buna kaza derim arkadaşlar. İşte buna kaza derim. Yatağımızı da boyayabiliriz bu şekilde. Lakin örümcek sesi geliyor. Köpekler örümcekleri kovalıyormuş. Evet. Hadi. Hadi. Allah. La. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Keep inventory açık da değil. <laughs> Zaten hileler kapalı. Sıçardık vallahi. Bekle. Bekle. Bekle, ecelin geliyor kanka. Güneş doğuyor zaten. İşte tamam, yeter şu an bu. Bak. Seni böyle tekleyeceğim. O. Güzel. Minecraft müziklerinden acaba telif yer miyim? Bence yemem. Yiyecek olsam 40 kere yersin değil mi? Bence de. Şöyle şuraya ben bir iskele yapmak istiyorum.
Güzelinden. Şu an bu suyun içinde kalıyor değil mi? Evet. Algılarım çok kötü şu an. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir ada yapalım. Kendimize de yiyecek için güzel bir alanımız olsun.
Saymadan yaptım ama bence iyidir. Kötü olacağını düşünmüyorum. İyi ya, iyi gibi. Bence şu aşağıda madene gidebiliriz. Bence o aşağıda bir maden var. Pek emin değilim ama şurada maden olması çok muhtemel. Suyun altından
Açılan madenler oluyor ya. Onlar çok iyi oluyor. Ametist falan muhabbetleri var. Onlar da çok iyi. Oh! Senin var ya, sıçarım senin ağzına oğlum. Hayırdır oğlum. Gel bakayım, gel. Gel oğlum. Gel benim evime. Nasıl girersin oğlum sen? Seni var ya tokatlarım lan. Hadi Ender gözümüzü alalım. İlk oyundan Ender gözümüzü alır mıyız? Alır mıyız? Ho! Alır mıyız? Ho! Gel. Öl lan artık. Verdi mi? Vermedi galiba. Hem korkuttu beni. Hem kafasını kırdım, vermedi Ender gözü. Heyecan yaptım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben 25 dakikada Minecraft oynayıp bunu da video kaydına aldım. Gerçekten güzel bir içerik olacak gibi duruyor. Editleme üşenmezsem gerçekten de YouTube'a yükleyeceğim. Çok sevinç duyacağım bir video olacak. Çünkü yıllar sonra Minecraft benim gerçekten seveceğim bir content. Umarım sizler de sevmişsinizdir arkadaşlar. Benim gibi bir andabalı dinlemek ne kadar can sıkıcı olsa da bence eğlenmişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten videonun hepsini tamamen koymam gibi duruyor. Tamamını koyarsam çünkü gerçekten çok büyük bir çıktı olacak. Ve ben bu çıktıya YouTube'a yükleyecek internete sahip değilim maalesef. Bu arada biz ne yaptık ya? Neyse tamam, güzel olur. Buraları tahta yaparız. Güzel durur. Etrafında böyle. Aslında buralara böyle kalsın buralar ya. Ben buralara bir şey düşüneceğim. Ben buralara bir şey düşüneceğim. Böyle kalsın şu an burası. Biz şu an şu sulu yerden bir şöyle inmeye çalışalım. Şurayı da bir şöyle uzatayım da.
Lan boğulacağız lan. Boğuluyoruz aga. Ha dur. Oh be. Bir dakika, neredeyiz şu an? Hiçbir fikrim yok ama ya. Bu çok kötü. Nerede olduğumu bilmeyince çok kötü oluyor. Bir dakika, şuradan bir yukarı kaz. Evdeyiz değil mi? Tamam.
Tamam, buraya bir merdiven. Sonra aşağıdan bir şey yapacağız. Tamam, güzel. Gerçi vardı evet. Bak bu ne lan? Bakır. Ne işe yarıyor acaba?
Böyle karanlık olunca da hiç hoşuma gitmiyor ya. Şöyle bir aşağı inelim. Bayağı bir. Allah. Arkadaşlar boğulduk mu? Ne diyorsunuz? Bence boğulduk. Boğulmamışız, tamam. Oh be. Nereye geldik oğlum biz lan? Buranın aşağısında mı varmış? Ha, benim dediğim yer zaten burası lan. Maden var mı peki burada? Ama buraya böyle şey...
De şeysiz de gelinmez ya. Boğuldum arkadaşlar. Arkadaşlar boğulduk. Sıçtık. Sıçtık, eşyalar gitti. Sıçtık, eşyalar gitti. Neredeyim? Bari ona baksaydım ya. Burada. Ya abi fotokopik hafıza diyorum ya. Fotokopik hafıza abi ya. Manyak mısın? Bize ama bir tane torç lazım. Torçsuz oraya gidemem. Burayı da kıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Atladığım gibi de öleceğim. Torç lazım. Torç için kömür lazım. Kömür için başka şeyler lazım. Sıkıntıdayız arkadaşlar şu an. Şu an bir sıkıntı yarattık kendimize. Güzel olmadı. Hoş olmadı. Tekrardan şurayı bir kapat. Tamam. Burada kömürleri kaz bir. Keep Inventory'nin olmaması da işte bu sebepten kötü arkadaşlar. Keep Inventory'niz yoksa zaman böyle çıkamıyorsunuz ve eşyalarınız gidiyor. O yüzden zaten bu yoluna gidiyor. Ondan işte base'inizi sağlam tutmanız lazım. Ve dikkatli olmanız lazım. Tamam. Şöyle kalsın şimdilik buralar. Ben bir hemen bir tane de balta yapayım. Of tamam. Güzel, şu an şunlarla da 4 tane 12 tane de şey yaptık mı? Torch yaptık mı? Tamam, şu anlık şu eşyalara da gerek yok. Lakin şunu alsam iyi olur gibi. Şimdi o eşyaları bir aramaya gidelim. Çünkü öldük. Bu taraftan girilmiyordu buraya, evet. Güzel tespit.
Eşyalar gitti arkadaşlar. Bir gece daha salak gibi böyle gezeceğiz. Gezmek yerine böyle gece kendimizi savunmak yerine bence bu gece şey yapabiliriz. Şöyle evin kapısı da açık kalmasa iyiymiş ama. Bir tane bot yapalım. Şu karşıda gördüğümüz yere gidelim. Öyle daha verimli geçer bence. Videoda en azından değerlenmiş olur. Şöyle. Şurada bir yerdeydi. Aynen. Çok da acıktık. Yemekler gitti ya. O kötü oldu işte. Burası neresi? Sanki böyle bir gemi gibi bir şey ya. O ne lan? Altıma sıçtım abi. Bu ne? Ne bu? Sandık var. Gömülü hazine mi? Ben neredeyim? Benim nerede olduğum gözükmüyor mu? Bu ne? Bir tane daha mı var? Aynen, bir tane daha varmış. Yok. Ben nereden geldim oğlum o zaman? Bir dakika. Kayık buradaysa aynen. Tamam, böyle gelmişim. Burada sandık varmış. Şey gibi mi lan bu? Varmış oğlum ya. Oo süper. Yemek bulduk. Patates ekeriz. Altta başka bir yerde bir şey var mı? Bu ne lan? Balık mı bu? Balıkmış. Ve balıkları vurabiliyoruz mu? Güzel abi.
Yok ya, değilmiş. Az önce kullandığımız shader bu muydu ya? Değildi sanki. Ve bu ne lan? O ne amına koyayım? Neyse. Neymiş bu? Soyulmuş mu? Bir şey olmuyor. Soyuluyor mu? Nasıl soy... He. Bok gibi oluyormuş ama neyse, siktir et. Yapmayak bari. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir uzun video oldu. 40 dakikadır boş yapıyorum ve daha hiçbir gelişim kaydedemedik. Ne maden yapabildim ne bir şey yapabildim. Video serisini bir 15 video falan yapmayı düşünüyorum. Minecraft'ta güzel bir şekilde tekrardan hatırlayalım. Ve şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci videoda öncelikle koyunlar bulmaya çalışacağız. Sonrasında güzel şekilde gelişimler kaydedeceğiz. Maden yapacağız birazcık. Madende canavar avı yapacağız. Şu anda da gömülü hazineyi bulmak istiyorum, bir de o da var. Gömülü hazine neymiş onu hiçbir fikrim yok. Onu da bir araştırayım ben hazır. Onu bulduktan sonra da güzel şeyler yapılacak. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ve Alper buradaydı. Kendinize çok iyi bakın.